Bir başka kardeşimiz Zülkarneyn'den soruyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim bundan bahsediyor. Kim Zülkarneyn? Bunu nasıl anlamalıyız? Yani kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim neden bahsediyorsa, hangi şahıslardan bahsediyorsa biz bunları ayırıyoruz. Bir salih kullar var, peygamberler var ki bunları bize anlatıyor. Bunların sünnetlerine, yollarına ittiba edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bu noktada talimatı var. Febihudahu muktedih buyuruyor. Sen de peygamberlerin yollarına uy. Onlara ittiba et. Bir de karşı tarafta Firavun var, Karun var, bu şahıslar var, Belamlar var. Bunlar gibi de olmayın. Aslında Kur'an-ı Hakim bütün büyük şahsiyetlerden, peygamberlerden, salih insanlardan bahsederken aynı zamanda bizden de bahsediyor. Onların sünnetlerine uyup da o halde Cenab-ı Hakk'a yürümeyi, o mecrada akmayı da bize emrediyor Kur'an-ı Hakim, telkin ediyor. Zülkarneyn'i de bu bağlamda anlayacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Yani ve yeselûneke an zilkarneyn diyorlar. Efendimiz'e soruyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim bundan bahsediyor. Peki sonra Kur'an-ı Hakim bize onlar soru soruyorlar. Ve yeselûneke an zilkarneyn. Kur'an-ı Kerim onlara nasıl cevap veriyor? Kim bu Zülkarneyn? Nerede doğdu? Nerede vefat etti? Kaç yıl iktidarda kaldı? Bunu anlatmıyor. Dünya çapında bir devlet adamından bahsediyor Kur'an-ı Hakim. Dünyanın tamamına hakim olan birisinden bahsediyor. Fakat böyle birisi bütün oluşlarını, bütün erişlerini, bütün yönelişlerini Cenab-ı Hakk'a kulluğa adıyor. Buna vakfediyor, buna tahsis ediyor. Bize de Zülkarneyn'den bahsederken yani kim bu noktaya gelirse ya da bu noktaya gelememiştir ama onun da bir takım mülkiyetleri vardır, sahip olduğu dünyalıklar vardır. Zülkarneyn gibi bütün bunları Allah ve Resul yoluna adamış olsun. İnna mekkennâ lehu fil ardı ve âteynâhu min kulli şeyin sebeba feetba'a sebeba. Cenab-ı Hak ona dünyalıkları, dünyalıklara sahip olmaya dair bütün vasıtaları, bütün vesileleri veriyor. Sonra feetba'a sebeba. O yola revan oluyor. Hatta izâ belaga mağribe şemsi. Önce batıya doğru gidiyor. Güneşin battığı noktaya gidiyor. En son noktaya kadar gidiyor Zülkarneyn aleyhisselam. Sonra oradan thumma etba'a sebeba. Oradan tekrar yola revan oluyor. Güneşin Doğduğu yere kadar gidiyor. Sonra oradan ثُمَّ اَتْبَعَ سَبَبًا, o sedlerin olduğu yere kadar, dağların arasına kadar gidiyor. Sedlerin yapıldığı yere kadar gidiyor. Peki orada sedler yapıyor. İnsanlar ona vergi vermek istiyorlar. Diyor ki hayır, ben sizden vergi istemiyorum. Yani o dünyalık peşinde koşmuyor. Onun iktidarı bir dünyalık iktidarı değil. Nemrud'un, Roma'nın iktidarı gibi değil. Bir Müslüman devlet başkanı nasıl olmalı? Bir anlamda Zülkarneyn adına Cenab-ı Hak bize bunu da anlatmış oluyor. Bundan da bahsediyor kardeşlerim. Yani Zülkarneyn'i biz bu bağlamda almamız, bu bağlamda anlatmamız gerekiyor. Nitekim kâle hâdâ rahmetun min rabbi. O sedleri yapıyor, diyor ki sonunda kâle hâdâ rahmetun min rabbi. Bu Allah Teala'nın bir rahmetinin eseridir. Benim gücümle bu dağların arası doldurulmamıştır. Bu beni aşar diyor. Sonra Rabbimin vaadi gelince de burası dümdüz olur, hak ile yeksan olur. Yani ne kadar güçlü olursanız olun, işte Zülkarneyn'e bakın, Ashab-ı Kehf'teki bu büyük şahsiyete bakın. Dünyalıklarınıza, iktidarlarınıza, kuvvetlerinize bakıp aldanmayın. Sonunda her şey yok olacak. İşte dağların arası dolduruldu. Zülkarneyn aleyhisselam o yıllarda buna vasıta oldu, vesile oldu. Ama dünyalıklar onu gurura, kibire, enaniyete sevk etmedi. O halde kardeşlerim, Zülkarneyn'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Yahudiler soruyorlar. Diyorlar ki bize bundan bahset. Ve yeselûneke an zilkarneyn. Kul se'etlu aleykum minhu zikra. Peki onların sorduğu gibi Kur'an Hakim onlara cevap vermiyor. Bir Müslüman devlet adamı nasıl olmalı? Bütün zamanını, bütün oluşlarını, erişlerini, gücünü, kuvvetini, her şeyini İ'lâ'u kelimetillah, Allah'ın kelamını, davasını yüceltebilmeye adamalı. Bu noktada onlara cevap veriyor kardeşlerim.